Üç katlı müstakil bir evde mutluluk hakimdi. Güneş sımsıcak gökyüzünde gülümsüyor, yere düşen yapraklar, hafif soğuk hava sonbaharını unutturuyordu adeta. Tatlı bir telaş hakimdi sanki. Bu telaş evdekilerin ömürlerine ömür katıyordu. Pencereye doğru uzanan çam ağaçları, çatıdan gelen güvercin sesleri sanki bayram gününe eşlik ediyordu. Yusuf'un yıllardır çocuğu olmuyordu. Tedavi ise tüp bebekti. Varını yoğunu bir evlat için harcamıştı. Sabır, dua ve tevekkülle yirmi sene beklemişti. Her şeyden umudunu kestiği, tedavilerin vazgeçtiği, nasip böyleymiş dediği bir zamanda gözlerinden akan yaşı silmiyordu artık. Şükür gözyaşlarıydı. Seccadesini toplayıp yanına gelen annesi elini omzuna koydu. Gözün aydın evladım, çok şaşırdım. Hiç isyan etmedin. Bak bugünlerde geldi. Rabbim hayırlı ömürler versin dedi. Sarıldılar. Allah razı olsun anacığım. Dualarını, desteklerini hiç eksik etmedin dedi Yusuf. Yusuf'un eşi Enise Hanım yıllar sonra zorlu bir doğum yapmıştı. Şu an yoğun bakımdaydı. Evladı küvözden nihayet çıkmış, annesinin kokusunu almak için gün sayıyordu. Enisem de iyi olacak oğlum. Kalkıp gelecek sağ salim inşallah dedi annesi. Bir kalpte hüzün ve sevinç nasıl ikiye ayrılırsa Yusuf'un kalbi de o durumdaydı. Sessizliği bir korna sesi bozdu. Mahallenin nalcılıkla uğraşan serseri tipli ama saf Hüseyin'in sesi duyuldu. Hadi gelin, neredesiniz? İşim gücüm var benim de. Şu kurbanları indirelim diye söylenirken bir yandan da gözümüz aydın, hayırlı olsun diyerek aşağıdan yukarı laf yetiştirmekteydi. Yusuf evladı için on koyun adamıştı. Bayram havasında kuzenler, komşular eşliğinde kurbanlar kesildi. Fakir fukaraya dağıtılıp sevinçleri, şükürleri yedi mahalleye duyuruldu. Yoldan gelip geçenlere ne olmuş burada diye sordular birbirlerine. <laughs> Duymadın mı? Kısır Yusuf'un çocuğu olmuş diyerek yanıtladılar birbirlerine. Konuşulanlar Yusuf'un kulağına geliyor ama sevincini gölgeleyemiyordu. Yusuf bir fabrikanın muhasebecisiydi. Yıllar önce babasını kaybetmiş, evin geçimini, kardeşlerinin sorumluluğu Yusuf'u biraz yormuştu. Erken ağarmış saçları, bir de üstüne kısır Yusuf demeleri içine hep yaraydı. Doktorların teşhisiyle Yusuf Bey, çocuğunuzun olmaması sizden kaynaklanıyor demesine karşılık Enise Hanım hiç sorun etmemiş. Ben seni seviyorum Yusuf, hep seninleyim ölene kadar demesiyle Yusuf'a derman can olmuştu. Enise Hanım hamile olduğunu küçük bir kan tahliliyle öğrenmişti.
Bak Yusuf'um, seni sevdim, bekledim, sana demiştim diyerek mutluluğunu paylaşmıştı. Bu zorlu süreçte eşinin sabırlı, isyan etmeyen kişiliğine kaç sefer aşık olmuştu. Sayamazdı hiç. Hadi oğlum, çok iş var. Neden dalgınsın? Annesinin sesiyle düşüncelerinden sıyrılıp işe koyuldu. Misafirlerle ilgilenmeye başladı. Ablası, yeğenleri rengarenk balonlarla odayı süslemeye başlamışlardı. Patronu tepsi tepsi baklava göndermiş, hayırlı olsun çiçekleri hediyelerle ev dolup taşmıştı. Yusuf, bütün bunlara bakıp bu kadar çok sevildiğimi bilmiyordum dedi. Ablasıyla sarıldılar. Bunları düşünme kardeşim. Yakup peygamberin Yusuf'a kavuştuğu gibi bugün Allah'ın izniyle sen de Enise'ye kavuşacaksın dedi. Yusuf henüz evladını görmeye hastaneye gitmemişti. Enise'ye ihanet edecekmiş gibi hissediyordu kendisini. Evladını koklayıp bağrına basarsa yoğun bakımda cihazlara bağlı olan eşinin hali gözlerinin önünden gitmiyordu. Boğazı düğümleniyor ama kimseyi daha fazla üzmemek için belli etmiyordu. Ablası iç çekerek "Keşke babam da görseydi" dedi. O sırada Ayşe anne geldi. "Sen de uygun görürsen, iznin olursa babanın ismini verelim oğlum" dedi. Akşama camiden imamı çağıran Yusuf annesinin bu fikrini onayladı. Yakup'um imanlı, dedesi gibi sabırlı, çalışkan olsun. İsmi koyuluyor, onun için hazırlıklar yapılıyor ama kime benziyor acaba? Gözleri Enisem gibi baksın, onun gibi gülsün diye geçirdi içinden. Akşam ezanı okunmuştu. Abdest alıp secdeye gitti. Ellerini semaya açıp hıçkıra hıçkıra dua etti. Allah'ım Enisemi benden alma. Şükür sana, hamd sana, onu bana bağışla diyerek dualar etti. Bu sırada yeğeni aşağıdan bağırdı. Geldi, bebek geldi. Siyah başörtüsü omuzlarından aşağı dökülürken mahzun yüzünü uzun kirpikleri gizliyordu. Züleyha merdivenleri ağır ağır çıkarken evi mis gibi bir koku sardı. Bu koku kucağındaki beyaz kundaktan geliyordu. Emanetini getirdim enişte, dedi Züleyha. Yusuf elleri titreyerek emanetini kucağına aldı. Konuşamıyordu. Konuşmaya başlarsa hıçkıra hıçkıra ağlayacağının bilincindeydi. Baldızı ve kayınvalidesi hastaneden bebeği çıkarmışlardı. Yusuf evladının kokusunu içine çekti. Küçük yumruk ellerini avuçlarına aldı. Kokladı, öptü. Bebeğini beşiğine yatırdı. Eczaneden anne sütüne yakın mama aldılar. İnşallah ablam gelene kadar bakacağız yeğenime, dedi Züleyha.
Yusuf kafasını sallayarak sessizce ayrıldı odadan. Hiçbir şey demeden, hiçbir şey umursamadan hastanenin yolunu tuttu. Enise'ye gidiyordu. Arabasını park edip yoğun bakım ünitesine çıktı. Yolu ezberlemişti. Cihazlara bağlı eşini görmeye doyamıyordu. "Enisem," dedi. "Uyan, yavrumuz geldi. Uyan, elleri ufacık. Sana ihtiyacı var." Yanında dualar etti, hemşirenin ziyaret saati bitti uyarısıyla oradan ayrılmak zorunda kaldı. Günler geçti. Züleyha okuldan kalan zamanlarda bebekle ilgileniyor, boş zamanlarında eve gidiyordu. Üniversiteden Osman'a aşıktı. Osman tıp okuyordu. Birbirlerini çok seviyorlar, gelecek üzerine hayaller kuruyorlardı. Şimdilik ailelerinin haberi yoktu. Osman zengin bir ailenin tek çocuğuydu. Gönlünü edecek o kadar kız varken neden ben diye sordu Züleyha. <laughs> Seviyorum seni kızım. Bizim sevdamız mezara kadar. Bize gidelim. Bir şeyler içer takılırız. Annemler yok, yurt dışındalar. Hizmetçiyi de gönderirim. Hem saçlarını merak ediyorum. Beyaz teninde nasıl duruyor acaba? Olmaz. Okul bitsin. Çiçeğinle beni istemeye gelirsin. Buralarda eski adetler kalmadı. Züleyha aşk dolu kalbine söz geçiremiyordu. Osman Züleyha'nın yüzünü okşadığında hızla geri çekildi. Gitmem gerek diyerek arabadan indi ve yürümeye başladı. Köşeyi dönerken Yusuf'la karşılaştı. Kimdi o Züleyha diye sordu Yusuf. Züleyha sesi titreyerek okuldan arkadaşım enişte dedi. Sen bilirsin Züleyha, aklı başında bir kızsın. Sen nasılsın? Nereden geliyorsun enişte? Enisemin yanından, hastaneden geliyorum. Doktorlarla konuştum. Değerleri normale dönüyor. Yavaş yavaş uyandırılacak. İnşallah enişte. Ne iş yapıyor az önceki oğlan? Aynı okuldayız. İkimiz de doktor çıkacağız Allah'ın izniyle. Dikkat et Züleyha, gözüm tutmadı bu çocuğu. Tamam, dikkat ederim, sağ ol enişte. Ve birlikte eve gittiler. Eve geldiğinde anası beşiğin başında oğlunu sallıyor, bir yandan da tesbih çekiyordu. Telefon çaldı. Arayan Enise'nin doktoru. Acil hastaneye gelmesini söylüyordu. Konuşmayı duyan Züleyha da hastaneye gitmek için hazırlandı ve hızla çıktılar. Korku ve umutla hastaneye vardılar. Koşarak Enise'nin olduğu odaya çıktılar. Yusuf sesi titreyerek sordu. E, Enisem iyi mi? Uyandı mı? E, sakin olun Yusuf Bey, her şey yolunda. Eşiniz uyandı ama çok yorgun ve zayıf. Görebilirsiniz ancak sizden ricam yormadan konuşun. Özellikle kardeşini görmek istedi. Züleyha'nın yüreği sıkıştı. Hemşire nezaretinde Yusuf ve Züleyha yoğun bakıma doğru yürümeye başladılar. Uyanmıştı ablası. Gözlerinin feri gitmiş, benzi solmuş, kalbi cihaza bağlı bir şekilde onlara baktı.
Enisem, yavrumuz oldu dedi Yusuf. Tebessüm etti Enise. Ve Züleyha konuşmaya başladı. Nasılsın abla? Çok özledik seni. Eve gideceğiz, iyi olacaksın. Görsen minicik yeğenim sana hasret, anne kokusuna hasret. Enise'nin elini tuttu. Elleri buz gibiydi. Biliyorum dedi Enise. Yavrumu rüyamda gördüm. Kokusunu aldım, emzirdim. Yusuf konuşmaya başladı. Çok güzel Enisem, tıpkı senin gibi bakıyor. Sen iyisin, evimize gideceğiz. Rüyamda bebeğimi gördüm. Emzirdim Yusuf. Yeşil vadiler, cennet köşkleri, Kevser ırmakları gördüm. Duraksadı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Züleyha, elini ver kardeşim. Sana son vasiyetim. Yavrum sana emanet. Yusuf, Züleyha ile evlenin. Evladımı üvey anne eline bırakmayın. Söz verin bana. Onun annesi ve babası olacaksınız. O benim size emanetim. Yoksa ahirette de iki elim yakanızda olacak. Abla neler söylüyorsun? Sen iyi olacaksın. Evine yavruna kavuşacaksın. Ben gidiyorum Züleyha. Son nefesimde son vasiyetim bu. Enise, Yusuf ve Züleyha'nın ellerini birbirine kenetledi. Umutlarla girdiği odada şok geçiren Yusuf tepki veremiyordu. Züleyha hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Cihazdan gelen sesler çoğalmaya başladı. Enise'nin dermanı kalmamıştı. Su diyebildi. Züleyha can havliyle ablasına su içirmeye çalıştı. Enise kelime-i şehadet getiriyordu. Yusuf koşarak doktoru çağırdı. İçeri koşan hemşire ve doktorlar müdahale etmeye başladılar. Odadan çıkarılan Yusuf'un gözlerinin önünde film şeridi gibi Enise geçiyordu. Bir umutla kapının önünde bekliyordu. Ve uzunca bekleyişin ardından doktor kapıda belirdi. Başı yerdeydi. Çok uğraştık. Maalesef kurtaramadık. Başınız sağ olsun. Hastaneyi Züleyha'nın abla diyen feryadı inletti. Yusuf olduğu yere çökmüş, katıla katıla ağlıyordu. Züleyha'ya sakinleştirici yapıldı. Ablasının son sözleri kulaklarından gitmiyordu. Sonbahar yapraklarının döküldüğü yerde hava kasvetliydi. Kurbanlar kesilip bayram yeri olan ev şimdi matem havasındaydı.
Günler birbirini kovaladı. Züleyha okula gitmiyor, evde yeğeniyle ilgileniyordu. Aylar geçmesine rağmen çok sevdiği, hayaller kurduğu Osman arayıp sormuyordu. Arasam mı acaba diye düşünürken kapı çaldı. Ayşe anne, Züleyha, kızım biri seni soruyor dedi. Merdivenlerden inen Züleyha kapıda Osman'la karşılaştı. Ayakta durmakta güçlük çeken Osman, "Züleyha seni almaya geldim, yeter artık, yürü gidiyoruz" diyerek Züleyha'yı çekiştirmeye başladı. Araya giren Ayşe anneyi de itti. Ayşe anne yere düştü. İşten dönen Yusuf bağırışma seslerini duyunca eve doğru koşmaya başladı. Annesi yerde, Züleyha'yı da o şekilde görünce bir yumrukla Osman'ı yere serdi. İkinci yumruğu attığında Osman kaçarak oradan uzaklaştı. Korkudan titreyen iki kadını Yusuf sakinleştirmişti. Yakup'un ağlamasıyla Yusuf onun yanına çıktı. Sabah olduğunda Züleyha kucağındaki yeğenine tatlı bir tebessümle mamasını içiriyordu. Kapı hızlı hızlı vuruldu. Gelen annesiydi. Yusuf'a çıkıştı. Nasıl Osman'ı dövüp kapıdan atarsın? Kim verdi sana bu hakkı? Züleyha araya girdi. Anne sakin ol. Beni zorla götürmeye kalktı. Üstelik sarhoştu. Ayşe anneyi düşürdü. Götürsün kızım, ne olacak sanki? Osman bana her şeyi anlattı. Zengin çocuk. Evi, arabası, parası, mesleği, her şeyi var. Hem senin ne işin var hala bu evde? Hazırlan gidiyoruz. Bu evde bir kızımı kurban verdim. Diğerini de size bırakmaya hiç niyetim yok. Züleyha sinirlenmişti. Anne, nasıl böyle bir şey söylersin? Yeğenim bana emanet. Sesler yükseliyordu. Okulu bıraktın bir şey demedim. Bu ailede acısı var diye ses etmedim. Bu kadar yeter. Yeğenin varsa nenesi bakar. Olmadı cici anne bulurlar. Hadi gidiyoruz. Yarın Osman babanla konuşmaya gelecek. Kızım adam zengin. Önüne dünyaları serer. Hayatın kurtulur. Bana sarhoş, içki, kumar hayatının vazgeçilmezi olan bir adamı mı layık görüyorsun? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sevdiği adama bir anda bu sözler ağzından çıkmıştı. Neden çıktığını kendi bile anlayamadı. Ya benimle gelirsin ya da bundan sonra senin yüzüne bakmam Züleyha. Güle güle anne. Bu olayın üzerinden günler geçmişti. Züleyha bir sabah Yusuf'la konuşmak istediğini söyledi. Enişte, ben ablama bir söz verdim. Bu sözümden dönemem. Ama sen hep benim ağabeyimsin. Mahallede dedikodular yükseliyor. Bu işi bir nikahla halledelim. Bu konuşmayı yapmak benim için kolay değil.
Ayşe anne yanlarına geldi. Ben de bu meseleyi biliyorum. Madem böyle bir vasiyet var, yerine getirin oğlum. Daha fazla uzamadan resmi işlemlere yarın başlayın. Akşama dini nikah kıyalım. Odada sükut hakimdi. Sade bir elbiseyle nikah işlerini hallettiler. Akşam olduğunda Yusuf Züleyha'ya, ben sana asla dokunmam. Sen Yakup'la kalırsın, ben de kendi odamda kalırım. Böyle yaşar gideriz. Züleyha başıyla onayladı. Günler, haftalar geçiyor, Yakup büyüyordu. Züleyha'ya anne diyordu. Züleyha okuluna geri dönmüş, bitirmesine de az bir zaman kalmıştı. İçindeki buruk sevinç Züleyha'nın kalbinde huzur veriyordu. Züleyha, güzelliği ve zarafetiyle ince ince Yusuf'un kalbine işliyordu. Yakup her şeyden habersiz anne baba sevgisiyle büyüyordu. Masmavi gökyüzü pırıl pırıl bir güneşle aydınlanıyordu. Yazdan kalma bir gündü. Sonbahar hüznünün başladığı, yaprakların döküldüğü bir gün. Yakup'u okula bırakan Yusuf, Züleyha'nın sesiyle irkildi. Ablama gidelim. Konuşmamız gereken bir konu var. Yusuf başıyla onayladı. Ve mezarlığa gittiler. Kara toprağa inat, mezarlıkta büyüyen kasım patılar, papatyalar ve daha nice çiçek bahar havası veriyordu. Ablam, sen bu toprağa hiç yakışmıyorsun. Züleyha gözyaşlarını tutamayarak bir yandan Yasin-i Şerif okuyor, Yusuf da dilinde dua, elleriyle kuruyan otları temizliyordu. Züleyha söze girdi. Yusuf, bu evliliği vasiyet olarak kabul ettim. Uzak durdum senden. Aynı evde uzaktan yaşadık seninle. Aylardır kalbime söz geçiremiyorum. Bunları söylerken utanıyorum ama kabul edersen bir ömür yüreğinin sesiyle uyumak, bir ömür seninle yaşlanmak istiyorum. Durdu. Soru soran gözlerle Yusuf'a baktı. Yusuf ne diyeceğini bilemez halde. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Züleyha'nın çocuğuna olan ilgisi, hanımefendiliği, Enise'den hiçbir farkı yoktu. Çocuğu ona anne demişti. Anne olarak kabul etmişti. Artık ayrılmaz bir yolun yolcusuydu ikisi de. Züleyha, ablasına utana sıkıla içinde biriktirdiği her şeyi söyledi. Yusuf dedi ki, İyi ki ablan yavrumu sana emanet etmiş. Beni de sana emanet etmiş Züleyha. İkisi de birbirlerinin gözyaşlarını silerek mezarlıktaki çiçekleri suladılar. Etrafındaki dikenleri, otları temizleyip oradan uzaklaştılar.